Elbiseyi mi aldın yoksa? Bilmem, aç bakalım. Çabuk! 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 Camlara sık lan! Çabuklar! Çabuklar! Camlara sık lan! Çocuklar burada, hadi. Çabuklar! Lan sık, çok konuşma! Uzak kim bunlar? Kafanızı kaldırmayın! Lan! Bizi öldürecekler baba. Korkma kızım. Korkma. Kaç kaç kaç. Polis. Polis. Bak gari, <laughs> kaç. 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 Bırakın silahları. Aslı Aslı sen içeri bak Aslı. Tamam. Kaçmayın lan. <laughs> Korkma. Korkmayın korkmayın. <laughs> Polis geçin. Şuraya geçin. Geçin şuraya. Dur. Dur. Dilan. Yapma. Tamam, tamam. Abi arabamı çaldılar ya. Güpe gündüz arabamı şart. çaldılar. 34 Zonguldak 75 56. Beyaz araçla Karlı Sokak'tan caddeye doğru kaçıyor. Nereye kayboldun lan? Şüpheli şahıs Mengene sokakta gözden kayboldu. 1.80 boylarında siyah ceket, siyah pantolon giyiyor. Dışarıda çocuklar vardı. İyi hepsi. Kimse de bir şey yok. Anne korkuyorum. Tamam. Geçti kızım. Geçti. <laughs> getirdiler. Tehlike geçti merak etmeyin. Olay yeri gelecek şimdi. Yetişmeseniz şimdi ne halde olurduk? Aslında seninle bir müşterinin hakkında konuşmaya gelmiştim. Müşterim mi? Esmer Karaca. Anlaşılan konuşacak çok şeyimiz var.